KPSS kafe için hazırlanan tarih dokümanının son bölümü. 100 soruluk. Diğer bölümlere yine site üzerinden ulaşabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi halkçılık ilkesinin uygulanmasında öncelikli bir kavramdır? Halkçılık dediğimizde aklımıza ilk gelecek kelime eşitlik. Hemen şıklarda arıyoruz. Cevap Bursa. Yasaların herkese eşit uygulanması. Aşağıdakilerden hangisi laiklik ilkesinin uygulanmasında öncelikli kavramdır? Laiklik ilkesindeki önemli nokta şu: devlet düzeni akla ve bilime dayandırılacak ve dolayısıyla din ve vicdan hürriyeti sağlanacak. Cevabımız Denizli. Aşağıdakilerden hangisi cumhuriyetçilik ilkesinin uygulanmasında öncelikli amaçtır? Cumhuriyetçilik ilkesinde direkt anahtar kelimemiz milli egemenlik, milli egemenlik ise halkın yönetime katılımının sağlanmasıyla oluyor Bursa. Aşağıdakilerden hangisi Atatürkçü düşünce sisteminin özellikleri arasında yoktur? Şimdi bunu yine ikinci videoda, ikinci bölümde, pardon üçüncü bölümde bahsetmiştim. İlkelerin birbiriyle bağlantılı tamamlayıcı olmasını bilmemiz gerekiyor. Yani ilkelerin birbirinden bağımsız olması diye bir şey söz konusu değil. Cevap Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk ilke ve inkılaplarından dayandığı temel esaslardan biri değildir? Yine soruyu okuyunca kendini gösteriyor. Şimdi din ve düşünce birliği diye bir şey olamaz. Çünkü laiklik ilkesi esas alındığında din ve düşünce hürriyeti esas. Tam tersi. Dolayısıyla cevap A. Yukarıdaki verilenler Erzurum Kongresi kararlarından hangileri Atatürk'ün ulusal bağımsızlık ilkesine en uygun olandır? Buradaki nokta şu: ulusal bağımsızlığa bakıyoruz. Milli egemenliğe değil. Şimdi vatanın bütünlüğünü merkezi hükümet sağlayamazsa geçici hükümet kurulur. Tamam, bunlar milli egemenlikle ilgili şeyler. Milletin kuvvetleri etkin milli iradeye egemen kılmak esastır. Yine milli. Ama manda ve himaye kabul edilemez. Yani bağımsızlık sağlanmalıdır net olarak. Yalnız 3'te var. Cevap C. Bunlardan hangisi cumhuriyetçilik ilkesiyle daha yakından ilgilidir? Cumhuriyetçiliğe bakacağız. Yasama yürütme yetkileri TBMM'ye aittir. Doğrudur. TBMM'ye aitse çünkü cumhuriyet, milli egemenlik anahtar kelimemiz. Hükümet kurmak zorunludur. Meclis başkanı, hükümetinde başkan. Bunlar daha detay şeyler. Cumhuriyetçilik ilkesini kapsayan şey yalnız bir. Zaten daha yakından demiş. Aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisi daha çok Türk toplumunun ve devlet kurumlarının çağdaşlaşmasını hedeflemektedir? Çağdaşlaşmayı hedefleyen şey inkılapçılık, çünkü yenilenme. Sürekli dinamik bir yapı olması yine Atatürk'ün sözleri de var. Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinden hangileriyle İlkeler ile ilişkisi doğru verilmiştir. Yine eşleştirme yapacağız. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, meczuplar ülkesi olamaz. Bir laik söylemdir, laiklikle ilişkilidir. Hükümet milletindir, millet hükümetindir. Tabii ki burada milli egemenlik var ve dolayısıyla cumhuriyetçilik var. Memlekette topraksız çiftçi bırakılmamalıdır. Burada çiftçilere destek verilmesi, çiftçilerin var olması geçtiği için halkçılık ilkesi söz konusu. Burada biraz devletçilikle karışıyor ama net olana bakmamız lazım. Çünkü topraksız bırakılmamalıdır. Ne şekilde bırakılmamalıdır? Devlet mi verecek? Bunun ucu açık. Ama halkçılık de halkın güçlü olması mesajı net verilmiş. Dolayısıyla halkçılık diyoruz. Atatürkçü düşünce sistemi için aşağıdaki gibi yargılardan hangisi savunulamaz? Yine muhtemelen aynı şey. Evet. İlkeler birbirinden ayrı değerlendirilmelidir. Bunu savunmuyoruz. İlkeler birbiriyle ilişkilidir diyeceğiz. Sınıfsal egemenlik tabii ki savunulamaz. Çünkü halkçılık var. Cevap 1-3. Diğerleri bildiğimiz tam bağımsızlık ve akıl birim laiklik vurgusu. Cevap Bursa. Cumhuriyetçilik Atatürk'ün taviz verilmesini istemediği en önemli ilkelerden biridir. Buna göre seçimlerin 4 yılda bir yapılması doğrudan cumhuriyetçiliktir. Kadınların siyasi haklarının verilmesi, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Türk Medeni Kanunu'nun kabulü cumhuriyetçilikten çok inkılapçılıkla ilgili bir şey. Ama cumhuriyetçilik ile ilgili şey seçimlerin 4 yılda bir yapılması ve kadınlara siyasi hakların verilmesi. Şimdi cumhuriyetçilik ilkesindeki anahtar kelime de milli egemenlikti. Dolayısıyla siyasi bir konu aslında. Siyasi şıklara daha odaklanmamız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti çağdaşlaşma konusunda kendisine Batı değerlerini örnek almıştır. Buna göre Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, ölçü tartılı uluslararası bilim, medeni kanun kabulü hangisi kanıt olarak gösterilemez? Türk Tarih Kurumu'nun kurulması milliyetçiliğe yönelik bir şey. Tabii bununla alakalı değil. Dolayısıyla yalnız bir. Diğerleri toplumsal hayatı düzenleyen ve Batı formlarına uygun şeyler. Bu soruda diyor ki yukarıdaki hususlardan hangileri 1921 Anayasası'nda yer almıştır? Bu soru biraz tuzaklı bir soru, açıklayayım. Şimdi Atatürk ilkelerinin anayasada yerini alması 1937. Bunu biliyoruz zaten. 2'yi eledik. Kaldı 1 ile 3. Yeni Türk Devleti'nin rejiminin belirlenmesi ise 1921 Anayasası'nda yer alıyor. Fakat 21'den daha sonra anayasaya ekleniyor. 1923'te anayasaya ekleniyor ama anayasada yer alıyor. Dolayısıyla sayıyoruz. Cumhuriyetin fiilen uygulanmaya başlaması ise tabii ki 23 Nisan 1920 bunda var. Dolayısıyla cevabımız 1-3 Edirne. Bu gelişmelerden hangilerinin yönetim altında olduğu sanılamaz? Şimdi yönetime yönelik olan halifeliğin kaldırılması, bir irade var, iradenin güçlü olması. Şeriye ve evkaf vekaleti de laikliği artıran ve aynı zamanda iradeyi güçlendiren bir şey, yönetim alanındaki bir şey. Tevhid-i tedrisat ise bilindiği gibi eğitim alanında bir şey. Cevabımız yalnız 2 Bursa.
Mustafa Kemal Paşa İzmir İktisat Kongresi'nin açılışında yaptığı konuşmada siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferler ile taçlandırılmadıkça kazanılan zaferler kalıcı olmaz, az zamanda söner demiştir. Atatürk'ün yukarıdaki sözlerinden Lozan Konferansı'na katılan devletlere nasıl bir mesaj vermeye çalıştığı savunulabilir. Yani burada Atatürk net olarak şunu söylüyor. Biz ekonomik olarak güçlü olacağız, bağımsız olacağız, ekonomik bağımsızlığımızdan ödün vermeyeceğiz. Cevap Bursa. Yeni Türk Devleti'nin halk devleti sistemini benimsemesi bu anlayışlardan hangisinin benimsediğinin kesin kanıtıdır? Demokratik, teokratik, sosyal devlet. Teokratik, teo kökeninden geliyor, dini devlet anlamına geliyor, dini kurallarla yönetilen. Ama demokratik ve sosyal devlet halk devleti olarak kabul görmüş ifadeler. Dolayısıyla cevabımız 1-3 Edirne. Birinci TBMM döneminde meclis hükümeti sistemi uygulanırken Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte kabine sistemine geçilmiştir. Buna göre şimdi Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili ne olmuş? Yönetim alanında değişiklik yapılmış. Net belli. Bütün inkılaplar tamamlandığını ki böyle bir şey katiyen söz konusu değil. Çünkü Atatürk'ün vefatına kadar inkılaplar devam ediyor. Kadın erkek eşitliğinin sağlandığı bu Türk Medeni Kanunu'yla olan bir şey. Yani Cumhuriyet'in ilanıyla değil. Cevap yalnız 1. Uluslararası ölçü sisteminin benimsenmesi, soyadı kanunun kabulü, miladi takvimin kullanılmaya başlanması, yukarıdakilerden hangileri hem toplumsal yaşama düzenlemeye hem de sınıfsız bir toplum oluşturmaya yöneliktir? Şimdi ikisine de bakacağız. Bu zaten buradaki ifade soyadı kanunun kabulünü gösteriyor. Çünkü sınıfsız toplum, toplumsal hayatı düzenleme. Cevap yalnız 2. Diğerleri niye değil? Çünkü bunlar sınıfsız bir toplumla alakalı şeyler değil. Ölçü sistemi veya miladi takvim. Onlar toplumsal hayatla ilgili. 94. soruda diyor ki yukarıdaki verilenlerden hangilerinin milliyetçilik ilkesiyle bağdaştığı söylenebilir? Milliyetçilik ilkesi Türk Tarih Kurumu tabii ki milliyetçilik ilkesiyle bağdaşıyor ve yabancıların elindeki işletmelerin satın alınması yine milliyetçilik. Soyadı kanunu toplumsal hayatı düzenleyen bir şey. Cevabımız 1-3. 95. soru yukarıdaki verilenlerden hangileri cumhuriyetçilikle ilgili değildir? Egemenliğin bir sınıfa ait olması cumhuriyetçilikte yok. Bir kere cevaplarımızda 1 var, 3 şık var elimizde. Yöneticilerin seçimle ve belli bir süre için halk tarafından belirlenmesi bu cumhuriyetçilikte var. 2 olanları çıkarttık. Bir şık kaldı galiba 1-3. Üretimin devlet eliyle gerçekleştirilmesi bu cumhuriyetçilikle ilgili değil yani. Devletçilikle alakalı bir şey. Şartlara uyan herkesin seçimlere katılabilmesi. Bu da yine cumhuriyetçilikle ilgili cevabımız 1-3 Bursa. Yukarıdaki tanımlara göre kadınların istediği mesleği seçebilmesi hangisi kapsamına girmektedir? Kadınların istediği mesleği seçebilmesi Toplumsal eşitliği, barışı sağlayan bir şey. 3 var. Dolayısıyla halkçılık ama eğer şu perspektiften bakarsak ki şıklar onu rahatlatmaya yönelik verilmiş zaten. Laiklikte de bir kadın vurgusu olduğu için hani toplumsal hayatta kadının daha aktif katılması laiklik ile sağlandığı için o da yer alabilirdi. Şıklarda o bakış açısını engellemek için rahatlatmış. 1-3 yok. Yalnız 1. Yalnız 3. Laiklik ilkesiyle çeşitli alanlarda dinsel ve mezhepsel ayrılıklardan kaynaklanan farklı uygulamalar kaldırılmıştır. Neyi kolaylaştırmıştır? Sosyal barış, toplumsal barış, halkçı devlet düzeni yani eşitliği sağlamıştır. Özel sermaye başka bir şey. O devletçilikle, ekonomik bir gösterge devletçilikle alakalı. Cevap D seçeneği. Yukarıdaki gelişmeler Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilgili değildir? Şer'i ve evkaf vekaletinin kaldırılması, laiklik ve inkılapçılıkla ilgili, milli kültürün geliştirilmesi, milli adından olduğu için milliyetçilik, kadınlara belediye ve TBMM seçimlerine katılabilmesi. Bu da halkçılıkla, çünkü eşitlikle ilgili. Burada devletçilik söz konusu değil. Şer'i ve evkaf vekaletinin kaldırılmasında onu söylemeyi unuttum. Milli egemenlik var. Milli egemenlik olduğu için aynı zamanda cumhuriyetçilikle de ilgili. Hatta bununla ilgili şöyle geçiyordu. Otoriteyi güçlendiren şeylerden biri olarak geçiyordu. Şer'i ve evkaf vekaletinin kaldırılması. Dolayısıyla milli egemenlik ve cumhuriyet vurgusu var. Cevap Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle bağdaşmaz? Zaten dikkat edince fark ediliyor. Herkesin aynı ibadethaneye gitmesini sağlamak eşitliği ortadan kaldıran bir şey yani. Çünkü din ve vicdan hürriyeti var Atatürk ilkelerinde ve bunun esas kıldığı şey eşitlik. Biz bu eşitliği ortadan kaldırırsak halkçılığı da engellemiş oluruz. Halka eşit davranmamış oluruz. Son soru, toplumsal yaşam ve yönetimdeki statükoyu savunan bir kişi için Atatürk ilkelerinden hangisine ters düşmektedir? Statüko güncel bir kelime zaten. Mevcut yapı anlamına geliyor. Mevcut yapıyı sürekli savunan bir kişi Atatürk ilkelerinin dinamik olması yapısına, Atatürk'ün kastettiği dinamik algıya ters düşer ve inkılapçılık ilkesine ters düşer. Cevap A seçeneği. Umarım faydalı olmuştur.